Sevgili seyirciler, şimdi birkaç dakikalığına şu içinde bulunduğumuz siyasi çekişmelerden, kavgalardan, hatta ve hatta ülkemizle alakalı olan bütün bu işte Suriyeliler gelsin gitsin, Afganlar gelsin gitsin tartışmalarından da uzaklaşalım. Meseleye sadece insani boyuttan bakalım. Meselenin insani boyutunda bir mülteci kampı var. Savaş var ortada. Bir yıkım var ortada ve insanlar o yıkımdan kaçmaya çalışıyorlar. Mülteci kamplarında bugün dünyada binlerce insan yaşıyor. Hatta sayıları milyonları buluyor. Tabii birçoğunu gezip görme imkanımız oldu. Dünyada çok az gazeteciye nasip olan Eritre'deki Müslümanların kaldığı mülteci kamplarına girme şansımız oldu. Yanımızdaki efendim bir şeker için çocukların sıraya girdiğini gördük. Çünkü görmemişlerdi. Şeker diye bir şey bilmiyorlardı. Böyle bir hayat orada devam ediyor sefalet içerisinde. İşte diyoruz ya, şu siyasetten uzaklaşalım, şu güncel tartışmalardan uzaklaşalım, insan olarak bakalım. Siz olsanız ne yapardınız diyelim ama suçluyu da havalara bakıp başka yerde aramayalım. Bir suçlu var. İzleyelim, o suçluyu arayalım şimdi.
طيب يا عمو نحن شو ذنبنا نبرد؟ هيك كل الأولاد عند اللي عندهم أب هيك عايشين ولا مثلنا؟
Çok şey istemiyorlar. Aç karınları doysun, sıcak bir uyku çeksinler yeter. Onlar savaşın içinde büyümek zorunda kalan Suriyeli çocuklar.
بالليل عم ننام بردانين وجوعانين، ما عنا حطب.
Görüntüler sınır hattındaki bir mülteci kampında kaydedildi. Çadır kampta açlık ve soğukla mücadele eden iki kardeş yaşadıklarını anlattı.
بابا شهيد قبل ما يموت كان عنا عطول حطب، كان يدفينا عطول، كنا دفيانين على زمان بابا، بس هلا كل شي انخرب.
Yetimler açlıktan ve soğuktan uyuyamıyorlar.
يا عمو نحن شو ذنبنا نبرد؟ هيك كل الأولاد عند اللي عندهم أب هيك عايشين ولا مثلنا؟
Yanlarında babalarından kalan hatıraları ve yaşadıkları çaresizlik kaldı.
يا عمو ابنك نام مرة، بس مرة بدون أكل، هو بردان؟ طبعا لا.
Gözyaşları içerisinde dile getirdiler sitemlerini. Sözleri savaşın acımasız yüzünü bir kez daha gözler önüne serdi.
صار بابا بمحل ونحن بمحل. طيب يا عمو نحن شو ذنبنا نبرد؟
Öyle bir algı oluşturuluyor ki hem ülkemizde hem dünyada. Suriyeliler dendiği zaman tabii bunun bakın şu anda büyük şehirlerde sorun olan Suriyelileri konuşuruz efendim. Başka türlü her, her tartışma yaparız. Şu anki konumuz bu değil. Suriyeliler, Afganlar, Afrikalılar. Bu insanların günahı ne? Bu insanlar tabii ki bir çıkış yolu arıyorlar. Ama günahları ne? Sormak lazım. O başında fötr şapkasıyla bu ülkelere giren o batılı barbar emperyalistlerin emelleri gerçekleşecek diye şu anda dünya üzerinde milyonlarca insan mağdur ediliyor. Onlar ne diyor peki? Bakınız güncelde Rusya-Ukrayna savaşında batılı bir gazetecinin ifadesi. Dünyayı biz bunların eskiden ikiye ayırdığını bilirdik. Biz yani medeniler ve gayrimedeniler. Medeniler, gayrimedeniler. Medeniler Batı dünyası, gayrimedeniler de siz düşünün artık. Biz de içindeyiz. Ama böyle değilmiş meğerse. Meğerse şöyle ayırıyorlarmış, üçe ayırıyorlarmış. Rusya-Ukrayna savaşında İngiliz muhabir olayı anlatıyor. Diyor ki bunlar bizim gibi medeni değil. Ukraynalılardan bahsediyor. Bunlar bizim gibi medeni değil. Onlar nispeten medeni. Allah Allah. Demek ki bunlar dünyayı medeni, nispeten medeni ve barbarlar olarak üçe ayırıyormuş. Medeni olan kendileri gibi, nispeten medeni olan işte Ukrayna gibi mesela. Ukraynalıların da buradan bir e, ders çıkarması gerekir. E bir de barbarlar var. İşte mesela şu Müslüman ülkeler var ya, şu Asya'da, Afrika'da. Hani biz de biraz Müslümanız ya işte. Biraz derken anladınız herhalde. Ya mesele şu. Mesele bunların medeni tanımı. Sorun bu batılı emperyalistlerin medeni tanımı. İşte bizim itirazımız buna zaten. Biz İslam'la şereflenmiş bir toplumuz. Biz Müslüman olmaktan hem gurur duyarız hem de Müslüman olmanın gereklerini yerine getiririz. Ama bunların yaptığı ne? Bunlar ülkeleri bölüp, parçalayıp, insanları hiçe sayıp, adeta bir mal gibi sağdan sola atarak milyonlarca insanı mülteci durumuna düşürüyorlar. Durum bu efendim.